Merhaba arkadaşlar, ben F A Gaming'den StopAble Hasan Ali. Ee, şimdi bir e, sayfada zaten proje üzerinde çalışıyorum diye bir mesaj bırakmıştım sizlere. Takipte kalın demiştim. O projenin kısmeti bugüne galiba. Videoların yüklenmesi uzun sürüyor ama bir YouTube kanalı açıyorum. Ee, F A Gaming olarak açıyorum yalnız. Bunu dikkate alalım. Şimdi ilk bölümde e, Steam indirimlerinden bahsetmek istiyorum. Çünkü gerçekten or-, or-, orijinal oynamanın zevki başka. Ve şimdi e, bu orijinali Counter'da adamlar korsanını yapmış, tamam iyi. Ancak korsanın da nasıl anlatsam klasörlerin içine sıçmışlar. Nazikçe böyle diyeyim. Klasörlerin içine sıçmışlar. Bütün config monfig gitmiş. Yani siz gerçek Steam, ben size bu Steam config'ini atsam bile işe yaramaz. Çünkü Counter'ın içinde daha bir sürü config var. Yani böyle D L L S, R C dosyaları bilmem ne gibi bir sürü config var. Hiçbir şey değişmez. Orijinal oynamanın zevki başka. Gördüğünüz gibi bende bu oyunlar var ve Steam'de inanılmaz bir indirim var. Yani gerçekten inanılmaz bir indirim var. Yaz indirimi, şeylerinizi açık tutun. Ceplerinizi, cüzdanlarınızı açık tutun. Çekinmeyin. İnanılmaz büyük indirim var gerçekten. Bugün bunlardan konuşacağız. Featured items. Şimdi gördüğünüz üzere hayvan gibi indirim var. on dokuz dolar oyun, on dokuz dolar olan oyun, eee, dört dolara düştü Left four Dead. Şimdi bahsedelim, neyi alın neyi almayın. Adını okuyamadığım bu oyun. Vah, e, bir tane oyun vardır. Warband bilmem, biliyorsunuz onudur. Warband bilmem ne Warband. Onun, onun aynı, e, ve şey, arkadan böyle third person gözükeceği yerine first person gözüküyor. Warband sevenler alabilir. altı dolar gerçekten indirim. Daha da düşmez zaten. Surgeon Simulator iki bin on üç. Şimdi bunun zaten YouTube'da bir sürü kişi videosunu çekti. Ee, alın gitsin. Yani üç dolar alın gitsin. Oynarsınız. on dakika için bile zevkli yani. Öyle diyeyim. Alın gitsin. F T L Faster Than Light nasıl bir şey? Hemen göstereyim. iki dolar al. Açık. Al. Steam'de bayağı yavaş şu an çünkü yoğunluktan uçuyor. Şimdi hata verirse yemin ediyorum kafayı yerim.
Ha. O kadar dolu ki şu an Steam indirimden dolayı. Oyun oynarken bile ping giriyor yani Steam'den oynarken. Faster Than Light. E, böyle bir şey arkadaşlar. E, puzzle oyunu sevenler için ve stres atmak gibi böyle canı sıkıldı, eğlenmek istiyorum diye oynamak için. Gerçekten güzel bir oyun. Ben de alacağım. Gerçekten güzel bir oyun. Tavsiye ediyorum. Böyle güzel bir oyun. Ama al gitsin hani. Öyle bir oyun. Anno iki bin yetmiş. E, ben pek sevmedim. Yani siz sever misiniz bilmiyorum. Call of Duty Black Ops iki. yüzde elli indirim var. Paranız yetiyorsa kesin alın. Daha da inmez çünkü. Yani Black Ops iki, Black Ops oyunlarının hepsi ya otuz ya da e, yirmi beş gibi indirimler oluyor. Rengimi değiştirmesin ya, bana ne. Ee, ilk defa elli oldu. Al gitsin. Paranız varsa alın. Walking Dead. Hiç sevmediğim bir oyun. Ben hariç dünyadaki herkes çok seviyor ve altı dolar. Ne olursa olsun al. Paran yoksa bile al. Allah belanı versin almazsan. Ben sevmiyorum ama hikayesi falan gerçekten ödül falan aldı. Müthiş. Fez. Bunu göstermem lazım. Bu en sevdiğim oyunlardan biri olacak. Gomez diye bir canavarımız var arkadaşlar. İki boyutlu bir şey. Ee, canavarımız, arkadaşımız iki boyutlu bir dünyada yaşıyor. Ama e, üç boyutlu dünyaya gidiyor. Üç boyutlu dünyada da yaşamaya çalışıyorsun işte. Ekranı böyle şu şekilde çevirerek oynuyorsunuz. Gerçekten indie bir oyun. Müthiş bir indie oyun. Çok seviyor, sevdim. Alacağım. Kesinlikle alacağım. İndirimden çıkarsa bile alacağım yani alamazsam. Almanızı tavsiye ediyorum. Evet. Just Cause iki. Ee, böyle nasıl diyeyim, G T A gibi ama G T A değil. Hani öyle bir şey. Al yani. iki dolar gerçekten süper bir fiyat. Al yani. Online oynanırsa eğer çok inanılmaz eğlenceli bir oyun. Al. Darksiders iki Deadlift. dokuz dolar. Herkes çok seviyor. kırk dokuz dolardan dokuz dolar indi. Ben sevmesem de herkes, dünyadaki herkes çok seviyor. yüzde seksen indirimi var. Kesinlikle alın. Sizin de seveceğiniz bir oyun olabilir.
Sniper iki. Ee, bu oyun aslında bayağı indirime girdi de çok kötü be. Gerçekten çok kötü. Hani lan döv, gerçekten çok kötü. Hiç tavsiye etmiyorum. Onun yerine Sniper Elite iki alabilirsiniz gibi. Sniper Elite ikiyi tavsiye ettiler diye ben söylüyorum. Ben oynamadım. Farming Simulator iki bin on üç alma. Berbat. Allah belasını versin öyle oyunun. Allah bela vermiş. Bu ne lan, erotik oyun, bunu bilmiyorum. Garry's Mod. Al. Al. Kesinlikle al. İnanılmaz oyun. Half-Life iki, Half-Life, e, Half-Life iki, Minecraft, e, Team Fortress iki, Counter. Bütün oyunların birleşimi diyebiliriz buna. İnanılmaz eğlenceli bir oyun arkadaşlar oynandığı zaman. İnanılmaz. Bunlar da V O D'lar arkadaşlar. Hmm. Şey, e, bu mu yüzde yetmiş beş indirime gitsin, bu mu yüzde yetmiş beş indirime gitsin? Hitman'e verin çünkü Hitman'in Absolution gerçekten güzel bir oyun olmuş. BioShock Infinite yüzde elli indirim. Daha da inmez. Al. Left four Dead iki daha da inmez. Ama gerçekten inanılmaz bir oyun. Çok eğlenceli. Kendi başına oynasan bile al. Toki Zoe. Indie bir oyun galiba hatırladığım kadarıyla. Gerçekten hmm, böyle site satmak isteyenlere, eğlenmek için oynayanlara güzel bir oyun. Antichamber bilmiyorum. Endless Space'i unut zaten, berbat. Hiç sevmiyorum. Lan dur. Ha, Call Juarez Gunslinger. Al. Al yani seriyi biliyorsunuz. Önceki oyunlarını beğendiyseniz alın diyeceğim. Don't Starve daha da indirime girer. Bekleyin. Yani böyle daily şeyler oluyor. Bak, Yesterday Big Deals. Öyle daily şeyler oluyor. Onda daha çok düşebilir. Bekleyin yani. Onun için de alın. Ee, bu kötü oyun sevmiyorum. Bayağı indirime girdi. Yani kötü oyunları indirime sokmakta zor, zorluyorlar. Hotline Miami. Çok inanılmaz eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Gerçekten. Tamam papa ya. Sakin ol. Aş aşağı in. Bunu size göstermem lazım. Lan. Bir canavarı falan kalsın ya, bırak, uğraşamam. Şey falan da kafadan attım. Arkadaşlar inanılmaz güzel bir oyun. iki D falan bakmayın, gerçekten eğlenceli. Oynarken gerçekten eğleneceksiniz. Alın. iki dolar. dört lira. Al. Al dedim.
iki dolar dört lira yani. Almazsan. Süremiz de bitiyor. Birkaç saniyelerimiz kaldı. Evet arkadaşlar. Bugünkü bölümün sonuna geldik. Steam indirimlerine devam edeceğim. Her gün çekmeye. Her gün yeni indirimler geliyor. Onun dışında başka videolarda çekeceğim. Ee, Allah. Kendinize iyi bakın. Ben StopAble F A Gaming'den Hasan Ali diye tanıyabilirsiniz. Ee, iletişim için Facebook adresimizi description'a koyacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.